Şunu söyleyelim öncelikle. İnsanı Allah'ın yarattığı insanı önce iyi tanımak esastır. Ama kimden tanıyacağız?
Evet. Bize o insanı kim tanıtacak?
Bize kim tanıtacak?
Güzel. Evet.
Problem çok temelde buradan kaynaklanıyor. Aslında her tarif bir tahriftir der Cemil Meriç. Eğer insanı bilenden ve yaratandan tanımazsak tarifler tahrife dönüşüyor.
Hı hı.
Yani bir tür kendi kendini gerçekleştiren kehanete dönüşüyor.
Evet.
İnsanı tarif etmek yerine o aslında tarif ettiği şeye insanı getirmeye çalışıyor.
Tabi kılmaya başlıyor.
Aynen öyle. Yani tarifi esas oluyor, insansa o tarifin nesnesi oluyor.
Eyvallah, doğru.
Ve o tarif yani uyma, insan ona uymadı. O tarif insana uymadı. İnsan tarife uysun o zaman. <laughs> Yani
Mitolojideki o hırsızın insanları kesip de boyuna kendi ölçülerine uydurup da kesmesi gibi bir şey oluyor yani.
böyle bir mantıkla yola çıktığınızda aslında sizin hakikatle bir şeyiniz var, derdiniz var. Alıp veremediğiniz var. Sizin peşinde koştuğunuz şey hakikat falan değil. Yalanın peşinde koşuyor bunu yapan adam. Bunu yapan adam hakikati aramıyor, gerçeği aramıyor. Gerçeği aramayana söyleyecek sözümüz yok zaten.
Zahittir o.
Evet.
Zahit.
Peki gerçeği arayan nasıl arayacak? Nerede bulacak? İşte bu manada insanı öncelikle elâ ya'lemu men halak. Yaratan bilmez.
Ya.
Yaratandan tanımak. Ondan yola çıkarak tanımak. Yaratandan tanımaya kalktığımızda vahyin kapısına gelip duruyoruz.
Evet.
Vahyin kapısına geldiğimizde çok ilginç bir şey görüyoruz. Orada yaklaşık 7-8 yerde anlatılan ama 3 yerde özellikle o noktaya vurgu yapılan insanlığın temsilcisi Adem ve Havva, yani insanlığın mümessilleri, belki sembolik temsilciler de diyebiliriz. Çünkü Kur'an'da özellikle Araf suresinden yola çıkarak yani bazen insanlığın atası insanlığın kendisini temsilen kullanılıyor.
Evet.
Dolayısıyla burada böyle bir şeye girmeksizin, hiçbir polemiğe girmeksizin biz asıl söyleyeceğimiz noktaya getirerek Adem ve Havva meselesini Kur'an naklederken ilginç bir insan tabiatına, özellikle insanın şehvet güdüsüne atıf yapar.
Cinsellikle rabıtasına kurarak.
Çok, ama bu atıf o kadar çarpıcı bir atıf ki bu atıf aslında üzerinde uzman eskitmesi lazım.
Evet.
Asıl psikologlar, Psikanalizi bunun üzerinde yapması lazımdı. Yani Adem ve Havva'nın psikanalizini yapması lazım.
Evet.
O işte ve ekela minha febedet lehuma sevatuhuma.
Hmm.
Ne zaman ki o yasaklanan şeyi yediler, ondan yediler, edep yerleri yani cinsel organları açıldı.
Açığa çıktı, gözüktü.
Gözüktü. Buna benzer Kur'an'da birkaç yerde ibare var. Ama Kur'an'ın sözü buraya getirmiş olması çok ilginç.
Evet.
Aslında bu hikaye kipiyle anlatılıyor. Yani bir ihbar var zannediyoruz.
Dili geçmiş zaman.
Eyvallah. Oysa ki aslında bu insan psikolojisinin üzerine yaslandığı temelleri veriyor.
Hmm. Ne ki bu hocam?
Bu temellerden biri şu. Şehvet insanın başına günahtan, daha doğrusu yasakları çiğneme tutkusundan yola çıkarak bela olur.
Hmm.
Yasakları çiğneme tutkusu. Bu çok önemli.
Sınırları aşma.
Sınırları aşma. Kırmızı çizgileri çiğneme. Bu aslında haddi aşma.
Evet, haddi aşma.
Haddi aşma. Yani bu sınır tanımama.
Hı hı.
Şimdi oraya geliyoruz, bakınız. Buradaki edep yerleri göründü, açıldı. Arkasından fetafika, işte başladılar. Bu bir başlangıç fiilidir, yardımcı fiildir.
Hı hı.
Cennet yapraklarını üzerlerine çekmeye, örtmeye.
Örtme.
Yani insanın fıtratındaki örtünme temayülünü, örtünme arzusunu, örtünme ihtiyacını da orada veriyor.
Temayülünü.
Aslında burada muhteşem bir insan fıtratı okuma görüyoruz.
Evet, çok güzel. Yasaklanan şeyi yediklerinde avret yerleri göründü.
Evet.
Ve örtünmeye çalıştılar.
Burada aslında hepimiz Adem'iz, hepimiz Havva'yız. Şimdi bir kere biz kahramanları buraya taşıyalım.
Tabii.
Şimdi ve buradaya taşıyalım. Ve işte Taha 121. ayette olduğu gibi şeytan çirkin yerlerini gösterdi diyor bir başka versiyonda.
Hmm. Çirkin yerlerini.
Ama şeytan gösterdi diyor. Yani çok önemli. Çirkin yerlerini, yani edep yerlerini gösterme şeytana atfediliyor.
Hmm.
Aslında buradaki gösteren şeytan insanın içgüdüleri. Yani burada ayartıcı içgüdü şeytan olarak niteleniyor. Öyle yorumlayabilir.
Ayartıcı içgüdü.
Ayartıcı içgüdü. O zaman ne çıkıyor ortaya? İnsanda bir Şehevi duygular var.
Evet.
Şehevi duygular var. Yani içgüdüler var. Bilinçaltı var. İnsanın bir kimyasal boyutu var.
Evet.
Hormon üreten bir fabrika gibi fiziki bedenin
Fiziki bedenin bir takım ihtiyaçları var.
ihtiyaçları var.
Evet.
Kesif olanın faaliyeti var. Kesif olan. Ama insan kesif olandan müteşekkil değil, kesif olan insanın hayvan tarafı.
Yani insan etten kemikten ibaret değil.
Evet, evet. Yani insanı alt kategoriye atıf yapan yer kesif olan tarafı. Öyle değil mi?
Evet.
Ceset, cisim, beden.
Tabii.
Ama insanı insan eden bu değil.
Tabii.
Bakınız, insan için ayıp olan diğer canlılar için ayıp olmuyor.
Evet. Tabii.
Onların dünyasında ayıp diye bir kategori yoktur. Peki fark ne? Ayıp farkının cisimle alakalı olmadığı gerçeğidir. Fark akıl ve ruhla alakalıdır. Onun için insanın üç dünya: alemi mülk, alemi misal ve alemi lahut.
Evet. Lahut, melekut.
Melekut. Şimdi insanda bu üç alemin yansımaları var.
Alemi lahut, alemi mülk, alemi misal.
Alem misal. Alem misal nefis. Geçiş noktasıdır. Alemi mülk, ceset, beden.
Tabii.
Alemi melekut ise ruh.
Melekut, ruh. Bu üçünün de karşılığı var.
Bu çok önemli. Evet, karşılığı var. Şimdi nefis üzerinde hangi alem baskındır? Buna ecnebiler dominant mı diyorlar?
Evet. Hangisi baskın?
Hangisi baskındır? Eğer alemi mülk baskınsa nefsi o esir alır.
Evet.
Alemi melekut baskınsa, ruh baskınsa nefis miraca koyulur.
Aa, yücelme.
Tabir caizse ruhun burağı olur.
Çok güzel.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi nefis ya ruhun burağıdır ya da bedenin eşeği.
Burağıdır. Bedenin eşeğidir. Aynen öyle hocam.
Şimdi neresini besliyor insanlar? Bunu isterseniz noktalı virgülle devam edelim.
Çok güzel. Bir noktalı virgüle devam edeceğiz. Siz unutmayın inşallah, unutmazsınız da Allah'ın izniyle. Ruhun baskın hale gelebilmesi için insanda somut olarak ne yapmak gerekir?
Eyvallah. Tamam. Zaten ben onları sayıyorum.
Onları iyi, eyvallah hocam, çok denk düştü.
Ama şu serlevhayı buraya yazalım. Bir sınır yoksa hiç sınır yok.
Hiç sınır yoktur.
Bunu yazıyoruz. Bir sınır yoksa hiç sınır yoktur. İnsanoğlunu durduracak bir sınır yoksa eğer hiç sınır. Şehvette bu her şeyden çok böyledir.
Söyler misiniz? 18 yaşındakinin zinasına karşı çıkamıyorsanız 17 aylık bebeğe tecavüze karşı çıkmak timsahın gözyaşıdır.
Evet. Evet.
O tecavüzcü size dönüp o senin görüşün derse ne diyeceksiniz?
Tabii. Bu bana göre normal derse ne yapacaksınız?
Evet. Çünkü sana göre o sınır yok.
Sınır yok.
Evet. Sınırı çiğnemişsin bir kere.
Mikyas yok.